Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar korku oyunu olan işte mağaralara girip çıktığımız, eşimizi kaybettiğimiz, oradan buraya, buradan oraya, oradan oraya, buradan buraya, amına koyayım işte oralara buralara gittiğimiz bir bölüme hoş geldiniz. Bugün Amnesia Rebirth'ın 16. bölümüyle tam gaz devam arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Continue dedim. Ne oluyor ya? Aga oraya gitmek ya. Ya bir şey diyeceğim kanka. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Buradan herhalde. Evet. Efe'yi verdi. Hocam selamun aleyküm. Bir şey diyeceğim. Ben bunu bir takayım. Selamun aleyküm. Bir şey değil mi? Yalnız değiliz biz. Biri yürüyor. Vallahi biri yürüyor. Ne oluyor ya? Biri mi var orada? At siktir. Kimsin lan sen? Gelme lan. Ne bağırıyorsun lan yavşak? Bu kim ya? Uzak dur benden lan diyor. Tasi mi? Sen beni nereden biliyorsun lan? Ha benim, evet. Ben Deniz. Tastrina. <laughs> Nasıl mı yaşıyorum? Basbaya kanka dümdük yaşıyoruz. Madem bizi buldu niye işimizi bitirmedi orada bir? Bir.
It knew me.
Orada bak. Nasıl yaşıyorsun diyor ya. Atla bakayım. Hop atladık. Buradan gideceğiz herhalde. Evet. Böyle. Şunları yakalım. Bizimki çok korkuyor. Ne yapıyorsun lan orada? Pezevenk. Leave me alone mu? Niye? Beni rahat bırak diyor. Neyi açtık?
Şunu şuraya koyacağız, dur. Kanka ne diyorsun, ne diyorsun yavşak? Buradan dümdüz yardıralım. Ne diyor bu ya? Aha. Gelme lan. Ne diyor bu ya? Çok yakında.
What are you doing? You think you'll escape?
Nereye gidiyorum lan ben? Oğlum kayboldum. Abi ben nereden gittim ya? Aha. Niye almıyor? Dur. Çabuk al şunu. Oğlum. Onun geldiği yerden gidecektik ya. Her yer kapalı ki. Aha. Hop bu kadar. Yavşak seni. Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Ha? Amına kodumun ibnesi seni. Siktir lan. Yavşak. Siktir git şimdi. Göt veren. Abi bir tur attım yani sanki. Değil mi? Korkma kızım be. Kızım mı erkek mi bilmiyorum ki, hala bilmiyorum. Hala arkadaşlar. Artık doğuracaksak da doğuralım yeter. Vallahi sıkıldım. Ben doğuracağım artık burada. Bu ne ya? Leon.
Thing's Leo.
Leon kim ya?
Oh, this? Oh, it used to belong to my father.
Leon kim ya?
He always said it brought him good luck.
He?
I think you've done pretty well for me so far, eh? You're Anastasia, right? I'm Leon de Vries. Plenty of us people meet you.
Leon kim ya?
Tasi. And this is Salim, my husband.
My husband. Benim kocam.
Right.
Evet. Görüyorum. Görüyorum diyor.
Kibrit. Bayılırım.
Oh, Amari.
Kızım.
It's all right.
Amari.
He can't reach us now.
Kız erkek, kız ismi erkek ismi mi acaba?
You're safe. You're safe.
Güvendesin diyor. Tabii oğlum. Annen izin verir mi lan buna? Bu nereye açıyor? Nereye açtı bu? Oğlum biz nereye geldik lan? Burası nereye? Bu ne ya? Kızım korkma. Ne oluyor ya?
We met that ghost in the desert, little one. Myself, Hank, and the others.
Çok çok tekme atıyor.
She saved us.
Çok. O ne ya? Böceklere bak.
I think.
Thumbnail çıktı bu arada oradaki.
But I can't really remember.
<laughs>
We made some sort of deal with the ghost.
O herhalde kalenin delisiydi arkadaşlar.
Hank was hurt.
Mahallenin delisi vardı ya bir tane, ona benziyor o.
I wish I could remember.
Mahallenin delisi var ya bir tane, ona benziyor. Çok benziyor o. Hı hı, yine başladı söylemeye. Bu ne ya? Suyun içindeyiz. Bu ne ya? Oğlum ne biçim yer lan bura? Suyun altındayız. CTRL kesin. Ne dedim? Çok belli. Lan lan lan. Ha çık çık çık. Oh. Boğulmadık. Hocam. Selamün aleyküm. Nereye geldik biz ya? İyi burası şey böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, böyle ışıklı mışıklı güzel, ben beğendim burayı. Ben burada kalırım valla. Gitmem de. Yeter ki gitmeyek. Açmam burayı. Buradan gidilmiyor. Tamam. Koş biraz. Bu arada biraz ayarlarıyla oynadım videoya girmeden önce. Daha iyi şimdi. Şimdi daha iyi. Bu ne ya? Heh, yine bulmaca, yine bulmaca. Çok güzel.
This is the machine I could see from above.
Aha, not aldı.
Ah.
Bunları şurayı herhalde yine birleştireceğiz anlaşılan.
The hell is it? It's making my teeth ache.
Ne diyorsun kanka?
Please, Alex. Save me. Come and save me. I need you.
Richard! Neredesin lan? Ananı sikeyim.
Oh my God. I will get you out.
Bırak lan. Bırak lan Richard'ı. Gör. Yandık. Bunda başımız belada bizim. Yine geldi o. Ne yapacağız şimdi? Ben buraya gidiyorum da güvendim ki.
I never loved him. I didn't.
Şunu yapacağız. Açtım.
Be safe. Where are you? God.
Lan orada.
Richard, it's Tasi.
Richard.
It's Tasi. Shh, shh, shh. I will get you out.
Nasıl kurtaracağım ben bu adamı ya?
Tasi. Tasi. Don't lock me in. Don't lock me in. Not again. No, please. The dead.
Kal orada.
Richard, I'm here. Hold on. I'll get you out of this. It'll be all right now. I promise.
Oğlum açacak.
I'll get you free.
Nasıl açacağım ben bunu ya?
So sorry.
Aha. Hadi. İşte bu kadar.
Richard.
I've got to get out.
Gitmemiz lazım diyor.
They'll catch us. Unless...
Richard'ı bulduk lan. Ananı sikeyim.
Richard!
Ne yapıyorsun lan?
I'm sorry. I'm sorry. What the fuck? Let me go. Take her. Just let me go.
Ne oluyor ya? Yardım ettim ben sana.
No, you no, please.
Lan ne oluyor bize? Oğlum ne oluyor? Vallahi Ne oldu ya?
My head.
Kafam.
What happened?
What happened? Ne oluyor? Burası niye boş diyor bu kadar? Hissediyorum diyor. Çok boş diyor.
What? What did I...
Kaydetti mi? Piç Richard. Sana yardım ettim lan ben. Yavşak seni. Arkadaşlar burada bitirelim. Zaten kameranın da şarjı az. Dayanacak gibi değil. Çok heyecanlı oldu. Acayip heyecanlı olmaya başladı. Richard'ı kurtardık da yavşak bize ihanet etti. Göt veren. Bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kamera şarjı olmasa yemin ediyorum devam ederim de az kaldı yani şarjım. O yüzden sonra devam ederiz. Yine o kalenin, mahallenin delisi biz devam ediyor herhalde bizi kovalamaya. Bakalım. Göreceğiz ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Hepinizi seviyorum, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Amnesia Rebirth bölümlerinde görüşmek üzere dostlar. Yani şarjı doldurunca. <laughs> Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.